Merhaba değerli Bursa Muhalif izleyicileri. Bugün 12 Şubat Cuma, günün önemli gelişmeleriyle karşınızda olacağız. Günün ilk önemli gelişmesine geçiyoruz. Bugün Bursa Demokrasi Güçleri saat 1'de set başında Boğaziçi öğrencilerine destek vermek amacıyla bir basın açıklaması, yürüyüş gerçekleştirmek istedi. Yürüyüş daha gerçekleşemeden polisin sert müdahalesine maruz kaldılar. 19 kişi gözaltına alındı. Bursa Demokrasi Güçleri'nin Boğaziçi öğrencilerine destek amacıyla yapmak istediği yürüyüşü polis engelledi. Set başında başlayacak yürüyüş öncesi polisin yürüyüşe izin vermeyeceğini belirtmesinin üzerine dağılacağını söyleyen kitleye polis müdahale etti. Müdahale sonrasında 19 kişi gözaltına alındı. Bugün set başında gözaltına alınanlar yalnızca Bursa Demokrasi Güçleri üyeleri değildi. Bursa muhalif çalışanları da gözaltına alındılar. Bir muhabir de gözaltına alınmak isterken sahada çalışan basın mensupları gözaltına alınmasını engelledi. Bursa Demokrasi Güçleri'nin bugün set başında gerçekleştirmek istediği Boğaziçi eylemi sırasında 19 kişi gözaltına alındı. Gözaltına alınanlar arasında haber takibi için set başında bulunan Bursa muhalif çalışanları da bulunuyor. Müdahale sırasında Bursa muhabiri de gözaltına alınmak istendi. Muhabirin gözaltına alınmasına sahada bulunan diğer muhabirler engel oldu.
O stajyer.
O basın ya. Bir dakika arkadaşlar, basın ya. Ne yapıyorsunuz?
Tamam, açın, açın.
Ya bir dakika, bir dakika ya. Dursanıza ya.
Açılın.
Basınız ya.
Sıradaki haberimize geçiyoruz. Bugün bir diğer basın açıklaması da Kent Meydanı'nda Eğitim Sen tarafından yapıldı. Eğitim Sen Bursa Şubesi OHAL Komisyonu'nun derhal lağvedilmesi gerektiğini söyledi. Eğitim Sen Bursa Şube Başkanı Derviş Erdem, KHK ile ihraç edilenlerin hukuksuz uygulamalara maruz kaldığını, OHAL döneminden bugüne kadar çıkarılan KHK'larla 135 bini aşkın kişinin fişleme, müdür ve kurum kanaati, sosyal medya paylaşımları, sosyal çevre soruşturması, sendika üyeliği, banka hesabı gibi normal koşullarda asla suç olarak değerlendirilemeyecek gerekçelerle kamudan ihraç edildiğini, hukukun temel ilkeleri ayaklar altına alındığını söyledi. Sıradaki haberimize geçiyoruz. Çekirge halkı kapatılan PTT için direniyor. PTT'nin tekrardan faaliyete geçmesini istiyor. Bugün onlara CHP Osman Gazi İlçe Başkanlığı da destek verdi.
CHP Osman Gazi İlçe Başkanı Metin Yılmaz, pandemi nedeniyle geçici olarak kapalı olacağı söylenmesine rağmen personeli dağıtılan ve kapanan PTT Çekirge Şubesi'nin yeniden açılmasını isteyen Çekirge semt halkının talebine destek verdi. PTT yöneticilerinin yaptıkları işin ciddiyetine bir an önce varmaları gerektiğini söyleyen Yılmaz, PTT hizmetleri kamu hizmeti özelliği taşımaktadır. Yapılan işin kamusal hizmet olması nedeniyle kar-zarar dengesine özel şirketlerde olduğu gibi bakılmaz. Eğer amaç PTT'yi iyice zayıflatmak, çalışamaz duruma getirerek yandaşlara satışı için zemin hazırlamaksa bu oyun tutmaz. Bursa'da kapatılan PTT şubelerin derhal ve yeniden açılmasını talep ediyoruz şeklinde konuştu. Sıradaki haberimize geçiyoruz. Tarım ve Orman Bakanlığı Karacabey Merinos koyununu destekleme kararı aldı. Tarım ve Orman Bakanı Pakdemirli'nin Kıvırcık ve Karacabey Merinos'unu soy kütüğü desteğini kapsamına aldık. Soy kütüğü kaydı tutulan işletmelere hayvan başı 100 lira, bu işletmelerden koç veya teke alanlara da 500 lira destekleme vereceğiz açıklaması Karacabey'de sevinçle karşılandı. Bir diğer haberle karşınızdayız. Günlerdir meteoroloji zaten hafta sonu için Bursa'yı uyarıyordu. Uludağ'da kar şimdiden yağmaya başladı. Meteoroloji Genel Müdürlüğü 5 günlük hava durumunu açıkladı. Bursa'da bugün termometrelerin en yüksek 5 dereceyi göstermesi, pazar gününden itibaren ise kar yağışı bekleniyor. Meteoroloji Genel Müdürlüğü'nden alınan verilere göre bugün Bursa yağmurlu. Sıcaklığın ise en yüksek 5, en düşük 3 derece olması bekleniyor. Cumartesi çok bulutlu, pazar, pazartesi ve salı kar yağışı beklenen Bursa'da bugün hafif ve orta kuvvetli zirai don uyarısı da verildi. Son haberimizle karşınızdayız. Bursaspor'da aksaklıklar bitmek bilmiyor. Tuzlaspor maçı öncesinde kadronun neredeyse yarısı yok. Bültenimizi kapatmadan önce bir kez daha sözümüzü söyleyelim. Bursa Muhalif'in sesini kesmeye kimsenin gücü yetmez. Gözaltında olan muhabir arkadaşlarımızın, çalışan arkadaşlarımızın derhal serbest bırakılmasını istiyoruz. Günün önemli gelişmeleriyle karşınızdaydık. Daha fazla habere bursamuhalif.com adresinden ulaşabilirsiniz. Bir sonraki gün özetinde görüşmek üzere, hoşça kalın.